Merhaba arkadaşlar. Program geliştirme dersiyle başlıyoruz. Derse geçmeden önce şöyle biraz program geliştirme ile ilgili konuşalım. Malumunuz her yıl 4 veya 5 sorunun geldiği bir dersimizdir program geliştirme. Genelde şöyle bir şehir efsanesi benzeri bir şey var. İşte program geliştirme çok soyuttur, çok zordur diyen arkadaşlarımız oluyor. Ya program geliştirmeye çalışmaktansa ben tarih, coğrafya, matematik çalışırım, daha verimli geçer diye düşünen arkadaşlarım var. Şimdiden söyleyeyim, çok yanlış düşünüyorlar. Bu derse çalışma başlayınca göreceksiniz arkadaşlar. O kadar zor, soruları çözülemeyecek düzeyde bir dersimiz değildir. Geçen yıl, evvelki yıl, önceki yıllar çıkan 4 veya 5 soru çok zorlayıcı değildi. Yapılmayacak sorular değildi. Dikkatli, düzenli çalışırsak çok rahat üstesinden gelebileceğimiz bir derstir. İşin güzel yanı şu arkadaşlar, şu program geliştirme dersinde soruların nereden geleceğini çok iyi biliyoruz. Yani misal felsefi temellerden her yıl bir tane soru geliyor. Felsefi temel derken ya mesela ÖSYM bana daimicilik, esasiciliği, ilerlemeciliği, yeniden kurmacılık eğitim felsefelerini her yıl soruyor. Bunlar için anahtar kavramlarım, kelimelerim var. Yani misal soruda ezberi gördüğüm an esasçıyı işaretleyeceğim. Soruda öğrenci merkeze alınmışsa ilerlemeciliği işaretleyeceğim. Soruya baktım öğretmen rol modelse daimciliği işaretleyeceğim. Soruya baktım öğretmenim işte reform öncüsüyse bana sorulan yeniden kurmacılık diyeceğim. Bunun gibi anahtar kelimelerim var arkadaşlar. Bunları bildik mi çok rahat soruları çözüyoruz. Lafı çok uzatmadan hemen derse artık bir giriş yapalım diyelim. Evet, ilk konumuz program geliştirmenin kuramsal temelleri. Nedir şu program geliştirme? Neden biz böyle bir ders görüyoruz? Program nedir? Niye değişir? Nasıl değişir? Bunları göreceğiz. Değerli arkadaşlar, biz göreve başladığımızda dönem başında, yani daha çocuklar okula gelmeden oturup yıllık planlar hazırlarız. Peki bu yıllık planlar neye göre nasıl hazırlanıyor diye sorarsak şudur. Her branşın öğretim programı vardır. Bizler Talim ve Terbiye Kurulu'nun web sitesinden bu öğretim programlarını indirir, dikkatlice inceler, ona göre yıllık planlar hazırlarız, ona göre hedefler belirleriz. Bunları sınıf defterimize kazanımlar olarak yazarız. Derslerimizi o kazanımlara uygun yöntem tekniklerle işler. Böylelikle hedeflerimize ulaşmış oluruz. Hatırlayın, ÖYT dersinde hedefe göre diye bir ilke vardı. Öncelikli ilkeydi, torpilli ilkeydi. En önemli ilkelerden bir tanesiydi. Niye? Çünkü değerli arkadaşlar, hedefe göre şudur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizler için hazırladığı öğretim programlarından bizler hedefler çıkartırız. Ve biz öğretmenler o hedeflere ulaşmak için atanırız. Lakin bu öğretim programları Sürekli sabit değildir. Değişkendir. Nasıl yani? Misal 2005'ten sonra Milli Eğitim Bakanlığı köklü bir değişim yaptı. Eğitim felsefelerini değiştirdi. Daha evvel daimcilik ve ilerlemecilik, daha evvel daimcilik ve esasçılık eğitim felsefeleri benimsenmişken bunların yerine ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefeleri geldi. Bunun üzerine programlar baştan aşağı değişti. Peki 2005'ten sonra hiç değişmedi mi? Hayır, değişti. Hemen hemen her yıl güncelleniyor. Bizler de bu öğretim programları alır, inceler, ona göre güncel yıllık planlar, günlük planlar, haftalık planlar yaparız arkadaşlar. Peki neden değişiyor programlar? Sebep şu, malum çağ değişiyor, teknoloji ilerliyor, yeni bilgiler ortaya çıkıyor, çağın gereksinimleri gelişiyor, değişiyor. Haliyle programlar da değişiyor. Biz genellikle program geliştirmeyi şöyle tanımlarız. Program geliştirme, uygulanmakta olan programın çağın gereklerine ve çağın beklenti ve ihtiyaçları karşılar hale getirmesi için yapılan sistemli ve koordineli çalışmalar olarak tanımlarız arkadaşlar. Sistemlidir. Yani öyle adamın biri oturup masa başında kafasına göre program yazmaz. Koordinelidir. Tek bir insan bunu yapmaz. Belli çalışma grupları vardır. İleride ben size bunları anlatacağım. Çağın beklentilerini, öğrencilerin beklentilerini göz önünde bulundurarak Milli Eğitim Bakanlığı programları günceller, revize eder, bizlere sunar. Bizlerden de bu programı dikkatli incelememizi ister. Ve biz öğretmen adaylarından şunu bekler, der ki değerli meslektaşım, sana zahmet şu programları iyi bir anla, tahlil et. O öğretim programlarını iyi anlaman, tahlil etmen için şu program geliştirmeyi de adam akıllı bilmen gerekir der. Bizler de bu dersimizde şu program geliştirmeyi adam akıllı öğrenmeye çalışacağız. Bu program geliştirme süreci nasıl olur? Şöyle başlar. Önce bir planlanma yapılır. Program geliştirme sürecinin planlanması. Sonra bir tasarı hazırlanır. Sonra bu tasarı denenir, uygulanır. Yani pilot uygulamalar. Aklınıza olsun değerli arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı herhangi bir yenilik yaptı mı muhakkak pilot uygulama yapar. Pilot uygulama nedir? Birkaç şehir seçilir, birkaç okul seçilir. Önce orada bir uygulama yapılır. Eksik yanlış var mı yok mu ona göre dönütler alınır. Varsa eksik yanlış bunlar düzeltilir. Tekrar program güncellenir. Bir örneğini vereyim. Mesela Fatih Projesi diye bir proje vardı. 2011-2012 projesidir. 2013 yılında tüm okullara akıllı tahta takıldı mı? Hayır. Önce birkaç şehir seçildi. Bu şehirlerden birkaç okul seçildi. O okullara akıllı tahtalar monte edildi. Etkileşimli akıllı tahtalar. Çocuklara tablet bilgisayarlar dağıtıldı.
Uygulamanın artıları eksileri göz önünde bulunduruldu. Bakıldı ki bu uygulama iyi güzel, tüm Türkiye'de yaygınlaştırıldı. Tıpkı bunun gibi bir öğretim programı çıktığı zaman da hemen hadi tüm Türkiye'de uygulanmaz. Önce pilot uygulamalar yapılır. Dönütler olumlu ise tüm Türkiye'de yaygınlaştırılır. Ki Talim ve Terbiye Kurulu'nun web sitesinde yayınladığı programlar denenmiş, uygulanmış, olumlu dönütler almış programlardır arkadaşlar. Denedik, değerlendiriyoruz. İyi mi, kötü mü? Değerlendirme sonucu elde edilen veriler doğrultusunda yeniden düzeltilerek programa sürekli kazandırılması aşamalarını içeren dinamik bir süreçtir program geliştirme süreci. Yani plan, tasarı hazırlanması, uygulanma yani denenme, değerlendirme, değerlendirme sonucu elde edilen verilerle programın artık son rutuşlarının yapılmasıyla bu süreç devam eder. Bizler de o programları alır, inceler, indiririz. Ona göre derslerimizi işlemeye çalışırız. Devam edelim. Program geliştirmede arkadaşlar önemli birkaç soru var. Bizlerin bu soruları ve bu soruların cevaplarını bilmemiz gerekir. Niçin öğretelim? Ne öğretelim? Nasıl öğretelim? Ne kadar öğrettik soruları vardır. Bu sorular sorulur. Bu soruların cevapları var. Ola ki ÖSYM bize arkadaşlar bu sorular ve bu soruların cevaplarını sorabilir. O yüzden önemli boş bıraktım. Beraber de olacağız. Ne için öğretelim sorusunun cevabı hedeftir. Öğretim yöntem ve teknikleri dersinden hatırlayın. Hedefe göre ilkesi vardı. Bizim için öncelikli ilkeydi. Niye? Biz öğretmenler aslında hedeflere ulaşmak için çalışırız. Ne de hedef? Somutlaştırayım. Mesela Türkçe dersinde bir Türkçe öğretmenin hedefi şu olabilir. Noktalama işaretlerini doğru ve yerinde kullanır. Bu öğretmen için bir hedeftir. Öğretmen bu hedefe uygun yöntem tekniği seçer, dersini işler. Öğrencisi Ali noktalama işaretlerini doğru ve yerinde kullanmaya başlarsa bu öğrenci için kazanım olur. Ki Türkçe öğretmenim Ahmet Hoca da zaten sınıf defterine şunu yazar. Noktalama işaretlerini yerinde ve düzgün kullanır. Kim kullanır? Öğrenci kullanır. Bu Ahmet Hocam için hedefti. Öğrencim için noktalama işaretlerini yerinde kullanmak bir kazanım olacaktır. İkinci sorumuz. Ne öğretelim? Ne öğretelim sorusunun cevabı içeriktir. Yani konular arkadaşlar. Buraya dikkat edin lütfen. Bizler için öncelikli olan içerik yani konular değil, hedeflerdir. Bizler hedeflere göre içerik yani konu belirleriz. Hedeflerimize uygun olmayan konular elenir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz nasıl öğretelim? Nasıl öğretelim sorusunun cevabı eğitim durumları. Eğitim durumları nedir diye sorarsanız arkadaşlar, Cevabı çok kısa. ÖYT. Yani bu hedeflere ulaşmak için şu içeriği nasıl işleyeceğiz? ÖYT dersi diye bir ders gördün. Öğretim, ilke, yöntem ve teknikleri dersi diye bir ders gördün arkadaşım. O derste gördüğün yöntemleri, teknikleri kullanarak hedeflere ulaşmaya çalışıyorsun. Son sorumuz ne kadar öğrettik sorusu. Bunun cevabı da değerlendirme. Değerlendirme. Ölçme ve değerlendirme dersi bir ders görüyorsunuz değil mi? Sınavda 12 tane soru geliyor. Bu dersi niye görüyoruz arkadaşlar? Şimdi biz en başta hedefler koymuştuk. Bu hedeflere ulaşmak için içerikler belirlemiştik. Konular belirlemiştik. Bu konuları daha güzel öğretme için ÖYT dersini görmüştük. Ona göre yöntem teknikler seçiyoruz ki hedeflere ulaşalım. Ölçme ve değerlendirme dersini niye gördük? Hedeflere ulaştık mı, ulaşmadık mı? Onu sınamak için. Unutmayın değerli arkadaşlar, şu çağdaş sistemde ölçme ve değerlendirme puan verme amaçlı değildir. Ne amaçlıdır? Hedeflere ulaştık mı, ulaşmadık mı? Eğer hedeflere ulaşmamışsak yani gerekeni yapar, o hedeflere ulaşmaya çalışırız. Gerekeni yapardan kastım ne? Mesela sınıftan 3-5 öğrenci öğrenmemişse küçük grup öğretim yapabilirsin. Ama yok sınıfın büyük çoğunluğu öğrenmemişse yaptığın ölçme ve değerlendirme sonucunda ne yapacaksın? Uygun yöntem ve tekniği seçmediğini fark eder. Daha uygun, daha güzel yöntem ve teknikle o içeriği, o konuyu tekrar işlersin. Böylelikle hedefine ulaşmış olursun. Unutmayın değerli arkadaşlar, hedefler bizim için çok çok önemli. Önceliklidir. Biz öğretmenler hedeflere ulaşmak için atanıyoruz. İşte bu soruları sorarız, bu cevapları alırız. İşin püf noktası şu değerli arkadaşlar. ÖSYM bana sordu. İşte program geliştirme sürecinde önemli birkaç tane soru var. İşte aşağıdakilerden hangisi ne öğretelim sorusunun cevabıdır. Ne öğretelim sorusunun cevabı içerik. Aşağıdakilerden hangisi nasıl öğretelim sorusunun cevabıdır. Nasıl öğretelim sorusunun cevabı da eğitim durumlarıdır. Yani kullanacak olan yöntem ve tekniktir diyelim. Şimdi gelelim program geliştirmenin temel özelliklerine. Burada kısa basit tanımlar yapıp geçeceğiz arkadaşlar. Burası çok çok da önemli değildir. Yani genel tanımıdır. Genel açıklamalardır. Çok boyutlu ve kapsamlıdır. Çok boyutlu derken yani toplumda dikkate alınır, öğrenciye dikkate alınır, ekonomiye dikkate alınır, işte tarihsel yapıda dikkate alınır. Birçok şey dikkate alınır programlar hazırlanırken. Sürekli ve dinamiktir. Ne demek sürekli ve dinamiktir? Yani bir program hazırlandığı zaman işte programı hazırladık, işte 5 yıl bu program geçerli denmez. Hazırlanır, belki bir yıl sonra değişir. Belki 3 yıl sonra, belki 5 yıl sonra. Ama bir değişiklik olacaktır. Ekip çalışması ve işbirliği gerektiriyor. Yani tek bir insan oturup kendi başına program falan hazırlamıyor.
Araştırma geliştirme sürecidir. Tabii ki içerik sürekli güncellenir. Yeni konular ortaya çıkacaktır. Somutlaştırayım. Misal ben ortaokulda okuyan fen bilgisi dersinde işte maddenin halleri sayılırdı ama maddenin plazma hali diye bir şeyden bahsedilmezdi. Ama yakın zamanda geliştirilen programlarda şunu görüyoruz. Artık içerik olarak maddenin plazma hali de işleniyor. Niye? Araştırmalar yapıldı. Şu sonuç ortaya çıktı. Ya maddenin hallerinde plazma hali de varmış. Bu da eklendi. Ekonomik, sosyal ve siyasal yapıyla ilişkilidir. Siyasal yapı. Bunun altını bir çizelim. Şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. İktidarlar değişti mi? Genellikle öğretim programları değişir. Mantık ne? Mantık şu. İktidarı başa getiren kim? Halk. Halkın beklentileri bizler için önemlidir denir. Ona göre program.